Merhaba arkadaşlar, 10. ünitemizin 5. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda Çağın özdeş piller, ampermetreler ve farklı uzunluktaki bakır demir çubuklarla aşağıdaki devreyi oluşturuyor. Buna göre Çağın bu devrelerden faydalanarak hangi sorunun yanıtını bulabilir diye soru sorulmuş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda bir telin direnci telin cinsine bağlı mıdır demiş. Aynı teller aynı cins olduğu için böyle bir yanıt bulamayacağız. Bir telin direnci telin boyuna bağlıdır. Aynı boyut, aynı boylara da sahip olduğu için ikinci yargıda da yanıtı bulamayacağız. Ama üçüncü yargıya baktığımızda bir telin direnci telin kesitine bağlı mıdır diye. Burada farklı cinste ve farklı kesit alanları da verildiği için üçüncü yargıyı sorusunun yanıtını bulabiliriz. O zaman bu durumda cevabımız yalnız 3 C şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda özdeş KLM pilleri özdeş lambalarla oluşturulan şekildeki devrelerde pillerin ömürleriyle ilgili ne söylenebilir? Şimdi özdeş piller olduğu için her birinin gerilimi V kadar ise ve seri bağlandığı için R, R dediğimizde 2 R'lik bir eşdeğer direnç, R, R, R kadar özdeş olduğu için 3 R'lik bir direnç, K'da ise R'lik bir dirençtir. V eşittir I çarpı R'den. Bu durumda K devresinde I kadarlık bir akım geçerse L devresinde I bölü 2, M devresinde I bölü 3'lük bir akım geçecektir. Biliyorsunuz pillerin ömrü geçen akımlar nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. K T sürede biterken L 2T'de, M ise 3T'de bitecektir. Bu durumda önce K, sonra L, en son ise M bitecek. Cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda özdeş üreteçler ve özdeş lambalarla kurulan şekildeki elektrik devresinde 1, 2, 3, 4, 5 numaralı lambalardan hangisi en parlak ışık verir demiş. Şimdi devre elemanlarımızı akımlarla tamamladığımızda birinci devre elemanında artı kutuptan eksi kutuba geçecek şekilde, aynı şekilde ikinci devre elemanımızda üçüncü olacağı düşünürsek eğer artan artı gitmeyeceği için üçüncü, beşinci lambamız ne yapacaktır? Sönecektir, yanmayacaktır. Bu durumda her iki devreden de akım geçen 3 olduğu için en parlak ışık veren üçüncü lamba olur. Cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü soruya baktığımızda şekil 1'deki gibi bir pile bağlı olan özdeş KLM lambaları şekil 2'deki gibi bağlanırsa ışık şiddetleri için ne söylenebilir diye soru sorulmuş. Özdeş piller ise her birine biz 3V dediğimizde her birinin özdeş lambalarsa eğer her birinin potansiyeli V kadarlık bir gerilim çalışır. Ve akımlar eşit ise ve paralel bağlamadan I'ya I kadarlık bir akım geçtiğinde K'nın üzerinde 2I kadarlık, yani bu durumda 2V'lik bir potansiyele V'lik bir ne olacaktır? L ile M'den V'lik bir potansiyel fark düşecektir. Bu durumda L ile M değişmezken K'nın arttığı söylenir. Cevabımız D şıkkı olur.
Beşinci soruya baktığımızda şekildeki elektrik devresinde X anahtarı açık iken ampermetreden geçen akım I1, kapatılırsa I2 olursa oranları kaçtır diye soru sorulmuş. Şimdi başlangıçta açık iken akım artı kutuptan gelip sadece 30'un üstünden geçecek ve kadarlık bir değerdi. Yani I1 çarpı 30 diyelim ve eşittir I çarpı R'den. Aynı şekilde kapattığımızda dirençler paralel bağlandığı için eşdeğer direnci nasıl düşünebiliriz bu durumda? R eş eşittir diyoruz. R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2'den. R eşin değeri burada 30 çarpı 60 bölü 30 artı 60'tan 90. Yani <clears throat> bu durumda sadeleştirmeyi yaptığımızda 1'i 3, 20 ohm olduğu söylenir. O zaman birinci durum ile ikinci durumdaki akımı bulmak istersek V2 eşittir diyoruz. I1 çarpı I2 çarpı R2, yani R2'nin değeri de 20 idi, 20 ohm'du. V1 ve V2 birbirine eşit olduğundan, aynı pil olduğu için o zaman I1 çarpı 30 eşit olmak zorundadır I2 çarpı 20'ye. Bu durumda I1 bölü I2 oranımız 2 bölü 3 C şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda özdeş X, Y, Z lambaları şekildeki gibi bağlandığında yaydığı ışık şiddetleri IX, IY ve IZ'dir. Buna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soru sorulmuş. Şimdi başlangıçta birinci durum için düşünürsek potansiyel I eşittir R eş olarak düşünebiliriz. O zaman elektromotor I, IX çarpı iç dirençli olduğu için R artı büyük R. İkincisini düşünürsek eğer E eşittir diyoruz. IY çarpı 2R artı R. 3 için düşünürsek eğer IZ çarpı 3R artı R'den. Bu durumda direnci büyük olanın akımı küçük olur. Direnci büyük olan 3. evrede ise akımı en küçük olan ne olacaktır? IZ, daha sonra Y, en büyük ise IX olur. Cevabımız A şıkkı. 7. soruya geçtiğimizde 7. soruya baktığımızda özdeş üreticiler ve özdeş KLMN lambaları ile kurulan şekildeki elektrik devresine hangi lambalar ışık verir diye soru sorulmuş. Şimdi devre elemanlarımıza baktığımızda artı kutuptan eksi kutuba giden, aynı şekilde artı kutuptan eksi kutuba doğru gidip ikinci devre elemanından bir de artıdan artıya gideceği için piller ne yapacak? Söndürecek. Bu durumda K ile M lambaları ne yapmaz? Işık vermez. Bu durum ne yapacağız? O zaman L, M ve N lambaları ışık verir. Cevabımız D şıkkı olur.
8. soruya baktığımızda özdeş, üreteç ve özdeş lambalarla kurulan şekildeki devrelerde X, Y, Z lambalarının parlaklığı arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye soru sorulmuş. Şimdi birinci devrede bir pil, ikinci devrede kaçtır? 2 pil. Yani 1 volta 1 volt. Üçüncü devrede ise 3 tane pil düz bağlandığı için o zaman 3 voltluk bir değişim meydana gelir. Aynı şekilde biz normalde ne yapabiliriz? Güçler her birinin akım değeri de daha fazla olduğu için I'dan geçen, X'ten geçen I, Y'den geçen 2I, Z'den de geçen 3I olarak düşünülür. Parlaklıklarımız da I kare çarpı R olarak ifade etmemiz gerekirse o zaman cevabımız Z, Y, X, E şıkkı olur. 9. soruya baktığımızda özdeş lambalarda oluşan şekildeki elektrik devresinde açık olan X, Y, Z anahtarı hangileri kapatılırsa lambaların dördü de ışık verir diye soru sorulmuş. Şimdi lambaların ışık verebilmesi için devre elemanından artı kutuptan gideceğiz. Tamamının yanması için artı kutuptan X kutuba gidecek şekilde ne yapar? Devre elemanları tamamlanır. Aynı şekilde burada 3 lambamız yanarken alttan da aynı şekilde alttan üstten Z anahtarımızı kapattığımızda da devre elemanının yandığını söyleyebiliriz. Bu durumda cevabımız yalnız Z, C şıkkı olur. 10. soruya baktığımızda V gerilimli şekildeki gibi bağlanan dirençlerin uçları arasında potansiyel fark V1, V2, V3'tür. Buna göre V, V1, V2, V3 arasındaki ilişki nedir diye soru sorulmuş. Şimdi iki tane devre elemanımıza baktığımızda buradan seri bağlama olduğu için 3R, buradan da R olduğu için ve paralel bağlamada voltmetre iki uçlar arasındaki voltmetreler eşit olacağından dolayı I'ya 3I geçecek şekilde ne yapar? Sistem tamamlanır ve R'nin üstünde 4I geçecek şekilde akım analiz edilir. Bu durumda V1'imiz 4I çarpı R, V2 2R çarpı I, V3'ümüz ise 3I çarpı R olacağı için cevabımız V1 büyüktür, V3 büyüktür, V2. V'nin değeri de toplam değer olduğu için V'de zaten her halükarda onlardan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olur. 11. soruya baktığımızda şekildeki devrede lambalar ve piller özdeş olduğuna göre X, Y, Z lambaların ışık şiddetleri arasında büyüklük ilişkisi nedir diye soru sorulmuş. Şimdi piller paralel bağlantının özdeş lambaların ışık şiddetleri birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Sadece lambaların tüketim süresinde bir değişiklik meydana gelebilir. Bu durumda cevabımız E şıkkı.
12. soruya baktığımızda özdeş 4 tane R dirençli bir üretici şekildeki gibi bağlanıyor. Y ve Y ile Z noktaları arasındaki potansiyel fark V olduğuna göre X ve Z arasındaki potansiyel fark kaç V'dir diye soru sorulmuş. Şimdi biz bu durumda her birine R, R olursa buradaki eşdeğer dirençten dolayı ve potansiyellerimiz eşit olursa eğer R kısmından 2 I'lık akım geçerken 2R'den de I'lık bir akım geçecek ve ana koldan 3 I'lık bir akım geçtiğini söyleyebiliriz. Bu durumda şuradaki devre eleman 3 yani V eşittir I çarpı R'den kaynaklı olarak 3I çarpı R'den 3 voltluk bir değer. Potansiyel paralel bağlamada eşit olacağı için 2 voltluk bir değer olduğunu söyleyebiliriz. 2 volt buradan, 3 volt buradan, toplam X bir de Z arasındaki toplam potansiyel farkımız zaten üreticinin toplam değerine eşit olacağından 5 volt diye söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olur.